Survivor 27 Nisan Salı günü kimin eleneceği belli oldu. Sosyal medyaya sızdı. Kanaslı. Bu hafta kim elenecek? SMS sıralaması nasıl? Hepsi ve daha fazlası şimdi videomuzda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Her gün Survivor ile ilgili farklı içeriklerimizden haberdar olmak ve her salı SMS ve performans sıralamasını YouTube'da en erken ve en doğru şekilde öğrenmek için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin. Survivor'da geçen hafta Reşat elenmişti. Herkes Dora'nın elenmesini beklerken Steven ve Sergen'in birincilikleri tüm Türkiye'yi şaşırtmıştı. Geçen hafta gönüllüler takımında herhangi bir kadın yarışmacı elemesi olmayacağı belli olmuştu ve bu yüzden kadınlar daha az SMS almıştı. Tabii ki Aleyna Kalaycıoğlu hariç. Bugün ikinci dokunulmazlık oyunu oynanacak. Bununla ilgili videomuzu da izleyebilirsiniz. İkinci dokunulmazlıktan sonra ikinci eleme adayı çıkacak. Burası bizim için önemli değil. Önemli olan dün akşam Aleyna Çalışkan'ın aday olması. Neden buraya değindim? Artık Survivor'da kimin eleneceği belli olmuyor. Geçen hafta birçok YouTube kanalı Dora elenir demişti. Hepsi yanıldılar ve Reşat elendi. İşte tam da bunu anlatmak istiyorum. Survivor'da artık çok zorlu bir virajdayız. Peki neden Aleyna Çalışkan elenecek? Çünkü SMS sıralamasını önüme açtığımda 15 haftalık SMS sıralamasını analiz ettiğimde Aleyna Çalışkan'ın şu anda kendisinden daha düşük SMS'li birisi bulunmuyor. Bir iki kere fazla SMS aldığı günler olmuş. Ama totale baktığımızda maalesef Aleyna Çalışkan bu hafta adaya veda edecek. Bunu kesin olarak söylüyorum. Sosyal medyaya sızdı görüntüler. İnanmayanlar için linki bırakabilirim. Aleyna Çalışkan bu hafta adaya veda etti. Survivor'da Aleyna Çalışkan'ın elenmesinden sonra takımlar karışacak arkadaşlar. Yeni takımlarla ilgili videomuz yarın öğlen saatlerinde gelecek. SMS sıralaması da salı günü tekrardan öğlen saatlerinde gelecek. YouTube'da en erken ve en doğru şekilde. Bunun için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.